Konumuz eş sesli kelimeler, diğer adıyla sesteş kelimeler. Daha önce eş anlamlı ve zıt anlamlı kelimeleri öğrenmiştik ama eş sesli yani sesteş kelimeleri hiç duymamıştık. Şimdi eş sesli kelimelerin ne olduğunu anlatacağım. Örnekler vereceğim. Nedir peki eş sesli kelimeler? Bakın burada bu güzel gözlü, güzel yüzlü bebek ne diyor? Dinleyelim. Bazı kelimelerin birden fazla anlamı vardır. Birden fazla anlamı olan böyle kelimelere eş sesli yani sesteş kelimeler denir. Bazı kelimelerin birden fazla yani 2 ya da 3 olabilir, 4 olabilir anlamı varmış. Böyle kelimelere eş sesli sesteş kelimeler deniyormuş. Peki örnek verecek olursak nasıl kelimeler bunlar? Şöyle burada bakın birkaç tane eş sesli sesteş kelime var. Örnek verecek olursak sıradan öyle rastgele bir tane seçelim. Gül. Gül sesteş bir kelime. Neden? Çünkü çiçek olan gül anlamına da gelebiliyor. Bir insanın kahkahalarla gülmesi anlamına da gelebiliyor. Ya da yanında yüz var bakın. Yüz. Bir insanın suratı anlamındaki yüz de olabilir. Sayı, 3 basamaklı bir sayı olan 100 de olabilir. Denizin içinde yüz de olabilir. Yani gördüğünüz gibi burada birçok eş sesli kelime var. Ben iki tanesini söyledim. Ne bileyim, bini söyleyeyim mesela. Nasrettin Hoca'yı gördük madem. Nasrettin Hoca'nın eşeğe ters binmesi anlamındaki bin var. 4 basamaklı bir sayı olan bin var. Bunlar görüyorsunuz farklı anlamlara gelebilen ama aynı kelime. Bir kelime farklı anlamları olabiliyor. Cümle içerisinde farklı anlamlarda kullanılabiliyor. Şimdi burada cümle içerisinde demişken bakın burada diğer bebek de diyor ki eş sesli sesteş kelimelerin hangi anlamında kullanıldığını cümle içerisinde anlayabiliriz. Yani orada gül yazıyor dedik. Gül yazıyor ama hangi gülden bahsediyor? Sadece tek başına gül varsa, bakın şu tek başına gül varsa bunun bu gül mü yoksa bu gül mü? Hangi anlamdaki gül? Çiçek gül mü? Kahkahayla gülmek anlamındaki gül mü olduğunu anlayamayız. Bunu bilmemiz için bu bebeğin dediği gibi cümle içerisinde bunun kullanılması gerekiyor. Örnek verecek olursak, elime defterimi aldım.
Defterime bir kelime yazayım. Yüz demiştik biraz önce. Yüz çok kullanılır. Yüz. Yüzü ben de burada kullanayım. Yüz kelimesini buraya yazdım. Yüz. Yüz kelimesi bir anlamıyla surat anlamındaki bir yüz vardı demek istedim. İnsanın suratı anlamındaki yüz. Ali'nin yüzü güldü. Bakın burada bir cümle kurdum. Diğer bir anlamı dedik ki sayı olan yüz. 100 tane elmam var dedim. Başka bir yüz daha var. Şöyle yukarıya alayım. Başka bir yüz daha kullansam. Başka anlamda kullanayım yüzü. Ali'nin yüzünü söyledik. 100 tane olduğu rakamla, yani rakam diyorum, sayı olduğundaki yüzü kullandık. Diğer denizdeki yüzmek anlamında var. Mesela denizdeki yazın çok fazla yüzdüm. Bakın görüyorsunuz. Burada 3 anlamında kullandım. Başka anlamlar da var aslında yüzün. Koyunu yüzmek gibi. Mesela koyunun derisini yüzmek gibi. Ama onu yazmadım. 3 tane anlamını yazdım. Burada Ali'nin yüzü güldü de ki yüz, surat anlamındaki yüz. 100 tane elmam var cümlesindeki yüz, sayı olan yüz. 3 basamaklı sayı olan yüz. Yazın çok fazla yüzdüm. Yani denizde ya da artık derede, gölde yüzdüm. Bu da suyun içinde yüzmek anlamındaki yüz. Gördüğünüz gibi yüzün farklı anlamları var. Şimdi ben bu kelimeleri çeşitlendireceğim. Kelime dağarcığımız artsın, hem de bilmediklerimiz varsa öğrenelim. Hani çok fazla bilinmeyen yüz gibi, gül gibi, bin gibi çok fazla bilinmeyen daha farklı eş sesli kelimeler var. Bunlara örnekler vereceğim. Hızlı hızlı geçelim. Bir tanesi yat. Bakın yat. Büyük gezi gemisi, bir gezi gemisi yani kişisel gezi gemisi, turistik gezilerde kullanılan bir gemi bu. Bunun adı da yat. Yat çok güzel. Mesela bu bir yat gördüğünüz gibi buna da yat deniyor. Diğer bir anlamı bir insanın, bakın burada bebek var. Bebeğin yatması, uyuması, yatması anlamındaki yat da var. Sağ. Örneğin ineğin sağılması, inekten süt sağılması anlamındaki sağ da var.
Sağ sol anlamındaki sağ kulak, sol kulak, sağ el, sol el, sağ ayak, sol ayak gibi anlamındaki sağ da var. Burada diyor ki doktor sağ kulağıma baktı. Burada diyor ki ineği sağ. Mesela farklı anlamlarda cümle içerisinde kullanmış. Bakın buradaki sağ kulak, sağ taraftaki kulak anlamında. Bu ineği sağ anlamında. Bir de bağ var. Bağ. Üzüm yetişen, üzüm ağaçlarından oluşan diyelim yere, bahçeye bağ deniyor. Dedemin bağları var. Dedemin bağları var. Üzüm bağları. Diğer bir anlamı ise bakın bağın diğer bir anlamı ise ayakkabının bağı. Ayakkabını bağla diyor bakın. Ayakkabının bağı anlamındaki anlamı var. Satır. Nedir satır? Biz bunu daha çok okulda şu anlamda kullanıyoruz. Mesela burada İstiklal Marşımız var. Bakın İstiklal Marşı'nın satırları korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak diye başlayan İstiklal Marşımızın satırları var. Görüyorsunuz. Bir satır, iki satır, üç satır, dört satır. Bakın böyle satırları. Biz bunları biliyoruz. İki satır yazı, üç satır yazı gibi. Burada satır satır oku demiş zaten bakın cümlesinde. Bir de şu anlamdaki satır var. Bıçaktan daha büyük bir kesici alet. Bu da bunun adı da satır. Satır ile et kesti. Örneğin bu da bir bunun adı satırın bir anlamı bu. Diğer anlamı da bu. Yani gördüğünüz gibi satırın da iki anlamı var. Satırda eş sesli bir kelime. Öğüt. Baktığınız zaman öğüt, şunu daha çok biliyoruz biz. Öğüt. Mesela babası çocuğuna öğüt veriyor, nasihat veriyor. Aman oğlum şöyle yap, böyle yapma, şöyle yaparsan senin için faydalı olur, şunları yaparsan zararlı olur gibi ona öğütler veriyor. Ona hayata hazırlayıcı sözler söylüyor. Buna öğüt deniyor. Öğütlerimi iyi dinle diyor bakın buradaki cümlede de. Bir de daha az bildiğiniz anlamı buğdayın, bakın şu buğdayın una dönüşmesi için bunların değirmende ezilmesi, parçalanması olayına da öğütmek deniyor. Yani şu buğdayı parçalıyoruz değirmende, iyice küçültüyoruz, ufalıyoruz ve una dönüşüyor. İşte bu işleme öğütmek deniyor. Unu iyi öğüt, yani unu iyi parçala anlamında da kullanılıyor öğüt. Taş. Taş. Sütün taşması anlamında da kullanılabiliyor. Bir kaya anlamında da kullanılabiliyor. Taş biraz sert diyor bakın. Hızlı geçiyorum. Bit.
Bit var saçlarımda diyor. Yani böcek olan bit de olabiliyor. Dilaver'in dersi bitti. Dilaver bakın dersini bitirmiş. Keyfi yerinde. Bitti. Bitmek anlamındaki bit. Ben. Ben yani kendini anlatırken kullandığım ben var. Bir de yüzümde ben var. Bakın yüzdeki ben. Bunlar da bakın benim iki tane farklı anlamında kullanılmış. Ben var yanağımda diyor. Ben çok yoruldum diyor. Burada da iki farklı anlamda kullanılmış. Ben kelimesi de eş sesli. Ocak. Bir ay olan senenin ilk ayı Ocak diyor. Zaten İngilizcesinde yazmış buraya bakın. Ocak var. Bir de annem ocak aldı. Bir de yemek pişirilen ocak var. İkisi de farklı anlamlar. Ama ocak kelimesiyle ikisi de anlatılıyor. Yani ocak eş sesli bir kelime. Özetleyecek olursak bazı kelimelerin birden fazla anlamı olabiliyor. Böyle kelimelere eş sesli, diğer adıyla sesteş kelimeler deniyor. Eş sesli kelimelerin diğer adı sesteş kelimelerdir. Bir daha söyledik. Eş sesli kelimelerin hangi anlamında kullanıldığını, cümle içerisinde anlayabiliyoruz. Bugünlük bu kadar. Eş sesli kelimeler ya da diğer adıyla sesteş kelimeler ne olduğunu, kelimelerin ne olduğunu size anlattım. İyi günler, kendinize iyi bakın.